Ayların kamer ayına göre tanzimin hikmeti. Not. Söylentilere göre Hristiyanlar daha akıllı olduğu için dini günlerini ve yılbaşlarını aynı seneye rastlatıyorlar. Buna söylenti dediğine göre cevap vermeye değmez. Müslümanların ibadet ayları gökteki kamere göredir. Bunu bir iki defa vesileler bularak arz etmeye çalıştım. Bu vesilelerden bir tanesi de Ramazan-ı Şerif orucunu tutma, Ramazan'da ve kurbanda bayram yapma ve bunları hilale göre yapma ve yine hilale göre Arafat'a çıkma ve yine hilale göre hac yapma, hilale göre Müzdelife'de bulunma, hilale göre şeytanı taşlama. Dini ibadetlerimizin zaman olarak ayarlanması hilale göre Allah tarafından ayarlanmıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da bunu esas almıştır. Bu husus üzerinde bazı vesilelerle uzun boylu durduk. Ama hilale göre bunların tanzim edilmesinin hikmeti soruluyor. Malum kameri aylar diğer aylardan on gün eksiktir. elli beş gün oluyor, üç yüz elli beş gün gibi bir şey oluyor veya elli dört gün veya elli altı gün. Her sene buna göre ay, bir ay, mesela Ramazan-ı Şerif veya Şevval veya Zilkade, Zilhicce, buna göre her sene on gün ileriye geliyor. Bunda çeşitli şeyler var, hususlar var, faydalar var böyle tanzim edilmesinde. Bir, ibadetü taat değişik mevsimlerde yapılma imkanı verilmiş oluyor insana. Mesela güneşe göre Ramazan-ı Şerif tutulsaydı, bir ay tespit edilseydi buna, Ocak ayı veya Şubat ayı. Müminler yaz aylarında hiç behriz yapma imkanını bulamayacak, oruç tutamayacaklardı. Ve hep kısa günlerde dinlenme anında oruç tutacak, bir alışkanlıkla oruç tutup tutmadıklarını bilemeyeceklerdi. Allah Celle Celaluhu her mevsim ve her ayda çevirmek suretiyle bunu sıcakta, soğukta, ilkbaharda, sonbaharda her ayda oruç tutma imkanını veriyor. Hijyen açısından bu meselenin bir hekime götürülmesinde ben fayda mülahaza ediyorum. Bir insan üç beş senede bir bir perhiz yapmalı, şöyle kendisini bir perhize çekmeli. Fakat bu perhiz mütemadiyen muttasıl, senenin hep aynı ayında mı olmalı, başka başka aylarda mı olmalı? Bir hekime götürülecek bir husustur bu mesele. Münakaşası yapılacak bir husustur. İnşallah ileride size bunu anlatma imkanı olacak. İster namaz olsun, ister oruç olsun, vakaa namaza çok tesir etmiyor, ister hac olsun, bu mevsim değişikliği değişik mevsimlerde, değişik zamanlarda Müminler değişik şekillerde ibadet yapsınlar. Yazın da oraya gitsinler, kışın da oraya gitsinler. Bu meselenin bir yönü sadece. Bir diğer yönü şudur. İster hac gibi ibadet olsun, ister oruç gibi ibadet olsun. Bunlar ibadet yapıldıkları günlere göre zarflarına kıymet ve değer kazandırırlar. Ramazan mübarek bir aydır. Ramazan ayında Cenab-ı Hak rahmetle tecelli eder. Ramazan ayında yağmur yağıyor gibi müminlerin iç alemlerine, ruh dünyalarına ilahi, ilahi alemden, üluhiyet aleminden tabir caizse meltem gelir, esinti gelir. Dikkat buyurun. Siz ay olsanız, ay, sizi ay yapsalar Recep, Şaban, Ramazan. Her ay kuyruğa girecek diyecektir ki, ben de bu tecelliye mazhar olmak istiyorum. Sizin şemsi aylarınız içinde ayları bu tecelliye bütününü mazhar edemezsiniz. Muttasılan Ağustos ayında oruç tutulsa hep Ağustos ayında oruç tutulur. Temmuz bu feyizden, bereketten mahrum kalır. Haziran bu feyizden, bereketten mahrum kalır. Mayıs bu feyizden ve bereketten mahrum kalır. Halbuki makro alemde Cenab-ı Hakk'ın zamana taktığı veya evkata taktığı bu zaman parçaları ve kareleri, bunlar da tecelliden nasiptar olmak isterler. Öyleyse hayatın her gününde Ramazan, hayatın her gününde kurban, hayatın her gününde Kadir Gecesi dönecek ki rastla, rastlasın. Günler dönmezse, aylar dönmezse daima Kadir Gecesi bir güne münhasır kalacak. Kurban Bayramı bir güne münhasır kalacak, Arafat bir güne münhasır kalacak. Fakat huzuru kibriyada ve Mevla'da günler misal alemindeki şekilleriyle sıraya girdikleri, tertibe girdikleri zaman hepsinin üzerinden eyyam-ı teşrik geçtiği görülecek, Kurban Bayramı geçtiği görülecek, Kadir geçtiği görülecek, Ramazan geçtiği görülecek. Bu yönüyle de diyoruz ki, mazrufun, zarfın içindekinin yümnü, bereketi, hayrı, nuru zarfa sirayet etsin diye kıymetli mektupta sık sık zarflar değiştiriliyor. Hepsine kıymet atfedilsin diye. Bir diğer yönü, fukaranın hakkı düşünülür. Hac gibi, zekat gibi meselelerde. Çünkü otuz altı senede bir fakir taifesi bir sene kazanmış olur. Siz kameri aylara göre zekatınızı vereceksiniz. Bu sene vereceksiniz, ertesi sene on gün evvel vereceksiniz, seneyi devreye tamamlanıyor. Ertesi sene yine on gün evvel, ertesi sene yine on gün evvel ama ister Ramazan'da verin, ister Şaban'da verin, ister Şevval'da verin, nerede verirseniz verin. Zekatı verdikten sonra sene bitince yine zekat vereceksiniz. otuz altı senede fakire bir sene kazandıracaksınız. Fakir otuz altı sene şemsi takvime göre yaşamış olacak, fakat kameri takvime göre otuz yedi defa zekat almış olacak.
Devlete otuz yedi defa vergi verilmiş olacak. Zimmiler otuz yedi defa otuz altı senede haraç ve cizye tediye edecekler. Ve kafirlere karşı biz de otuz yedi sene, onlara göre otuz altı sene dış ticareti açısından bir iktisatçı kafasıyla bu mesele düşünülürse daha ne nef'i var onu siz hesap edin. Bilemediğimiz daha ne hikmetler vardır ki Cenab-ı Hak evkatı kamere takmış onunla çeviriyor ve bizim ibadet-ü taat günlerimizi onunla tanzim etmiştir. Allahu alem.